Mediada var haberler, nice çoyu zengin insanlar ölerek bırakırlar kendi milyonlarını ev hayvanlarına. Düşünün sade, bu kadar adam yalnız olma lazım ya da küsülü bu dünyaya, hani bırakma milyondan para hayvana. İnternette varınca bulma liste hayvan milyonerlerle. Da bu olêr o zaman, açan dünnedä var milyonnan insan, angıları ölerlär açlıktan. Fukareler var bütün dünnedä. Ama fukarelik de var türlü-türlü. Varınca olma fukara bu dünnedä, ama olma zengin Allah'ta. Ya da varınca olma zengin bu yerde, ama olma fukara Allah'ta. Ne de varlık olsun sende bu yerde, insanlara lazım Allah. Can fukareliği var. Halis ruh zenginliği adam kabul edecek o zaman, açan kabul edecek Allah'ın oğlunu İisus Hristos'u kendi yaşamasına. Hristos geldi bu yeryüzüne da öldü bizim günahlar için, vermediğini bize can zenginliğini, yapmadığını bizi ruh milyonerleri. Evangeliyada yazılı, ani Hristos oldu fukara, bizi zengin yapmadığını kendi fukareliğini. Yaşamanı, umudunu, inanını koyarsan İisus Hristosa, o zaman olacaksın halis zengin. Pal dostlar, siz beğendiyseniz bu videoyu, yazılın İi Çoban kanalına, koyun like, yapın repost. Kalın sağlıcakla.